Merhabalar, Özgeli Günler sayfama hoş geldiniz. 7'den 70'e herkesin sevdiği köfteyi yapıyorum. Kaşarlı köfte o kadar basit ve lezzetli ki mutlaka denemelisiniz. İster misafirlere, isterseniz akşam yemeğine. Muhteşem güzel oldu. Hemen bir orta boy soğanı rendeliyorum ve 2 diş sarımsağı rendeleyerek başlıyoruz. Daha sonra 400 gram kıymayı ilave ediyorum. 1 su bardağı ya da 1,5 su bardağı ince çekilmiş ekmek içi kullandım ben 400 gram kıymaya. Hatta 2 su bardağı ekmek içi de alabilir. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Başka baharat eklemedim. Yalnız kimyon da çok yakışır. Bu arada dipnot olarak geçeyim. 1 su bardağının 3'te 1'i, yani 2 parmak veyahut da 3 parmak gelecek şekilde su ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kadar da karbonat. Karbonat yoksa kabartma tozu ama mutlaka karbonat eklemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde 10 dakikaya yakın yoğuruyorum. 1 saate kadar buzdolabında bekletiyorum. En az 1 saat. Daha sonra buzdolabı poşetini ben açtım. Bu şekilde tezgaha. Gördüğünüz gibi portakal büyüklüğünde kıymayı alıyorum, köfteyi poşetin içinde yayıyorum. İnce bir tabaka halinde bir çay tabağı boyutunda elimle güzelce yayıyorum, inceltiyorum. Daha sonra rendelediğim kaşarı içine ilave edip poşetle birlikte katlıyorum. Poşet burada size yardımcı olacaktır. Streç de işinize yarayabilir. Bu şekilde çok kolay oluyor ve pratik oluyor. Kızartırken de arasından kesinlikle kaşar çıkmıyor. Şekil verdikten sonra buzdolabında yarım saat kadar bekletebilirsiniz. Ben bekletmeden hemen kızartmak zorunda kaldım. Çok az yağda, orta ateşte, hatta orta ateşin biraz daha aşağısında, az daha kısık bir ateşte pişiriyoruz. Arkalı önlü. Ben bu aşamada maşayla çevirirken biraz kesmiş oldum. Yardım köfteleri. Onun için kaşar peynirim aktı. Kucağımda çocukla birlikte ters çevirmiştim. Bu köfteyi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşların da yorumlarını okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.